Merhaba, hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Ekim ayına giriyoruz. Ben ee, bir terazi burcuyum. Benim ayım Ekim ayı. Ekim ayına dair e, her türlü ilişki durumu için birer tane açılım yapmak istedim. İlk açılımımı platoniklerle başlamak istiyorum. Platonik aşklar da aşklarda Ekim ayında onları ne bekliyor diyelim. Evet sevgili platonikler, sizi Ekim'de aşka dair neler bekliyor? Evrenden, ilahi sistemden en net ve doğru bilgi ve enerjileri almaya sizin adınıza niyet ediyorum. Platonikler için Ekim ayında aşka dair olasılıklar ve potansiyeller için. Evet. Bütün kartlarımı çekeceğim. Sırayla sorular sorarak açalım. Siz isterseniz bu kısmı geçebilirsiniz. Bir daha kart açmak için ara vermeyeceğim çünkü. Hop. Ee, hiç karıştıramadan kartlar kendisini attı. Alalım onları.
Evet. Ben tarotlarımı da seçeyim de. Çift kart geldi. Şimdi şuradan başlayalım. Çok güzel. Evet. Sevgili platonikler için Ekim ayında öncelikle e, kalp çakrasında bir açılma var. <laughs> Çok güzel çıktı. Evet. E, kendinizi kalben daha güçlü hissedeceksiniz. Yani platonik olarak e, duygu hissettiğiniz, e, arzuladığınız insan, onunla ilgili düşler kurduğunuz insan her kimse, e, belki artık ümitsizliğe kapılmış olabilirsiniz. Belki ondan gördüğünüz e, tepkiler veya aldığınız e, enerjiler sizin için belki yeterli değil. E, bununla ilgili daha e, stratejik olmaya karar verdiğiniz ve stratejik olarak hareket edeceğiniz bir Ekim ayı var önümüzde. E, Düşlerinizde onunla birlikte siz zaten her şeyi kurmuşsunuz aklınızda. Zaman zaman e, şöyle bir duygu var. Geçmişte de bu tarz bir şey yaşadıysanız, yani şu an gelen enerjilere göre söylüyorum, ya da birkaç sefer bir hayal kırıklığına uğramış e, kişilerin enerjisini hissediyorsam, onlarla uyumlanıyorsam şu anda, e, bu aradaki e, kalpteki cesaretsizlik ve zaman zaman yaşanan umutsuzluk bu yüzden. Ama e, Ekim ayının enerjisi e, size çok iyi gelecek ve kesinlikle kalbinizde tekrar bu gücü hissedip bunu oldurmak için e, gerçekten ciddi e, adımlar atıyor olabilirsiniz, eylemlerde bulunacak olabilirsiniz veya stratejik belirleyerek o şekilde idare edecek olabilirsiniz bu durumları. <clears throat> Büyük bir kısım için hayallerindeki insanla e, bir takım bağların başlangıcı şu anda potansiyelde var. Mümkün görünüyor. Ekim ayı için. Ekim ayı içerisinde bu tarz bağların e, oluşturulması, bu tarz yakınlaşmalar şu anda mümkün görünüyor. Evet, kesinlikle e, cesurca davranacağınız bir dönem olacak. Daha bir olaya gerçekçi bakmaya çalışıp bunu tamamen hayalden ve istekten öteye götürmek için e, çok ciddi bir şekilde bir e, bu işi kazanma, elde etme ruhunda olacaksınız. Kesinlikle. E, bahar gelmiş sanki şu an kartların üstüne bakın, cıvıl cıvıl. E, çiçeklenen bolluk diyor. Yani e, bazı öyle ortamlar olacak ki e, sizin hep şansınıza, e, lehinize işleyecek bir ay bu. Yani sizin e, kendi stratejik olarak yapacağınız planlar ve yüreğinizin gücünün dışında bir de e, sistem tarafından size bazı e, olanaklar ve e, ortamlar da sunulacak bununla ilgili. Ve bir bahar neşesinde böyle şakıyarak bu ayı e, güzel geçirmeniz var. Umutsuz duyguların hepsi dağılıyor. Tabii e, ruh hali değişiyor insanların, biliyorsunuz. İstediğimiz bir şeyi elde edemediğimiz zaman bu hepimiz için geçerlidir. <coughs> Bu arada bu ay içerisinde e, Beni dinleyen bu hani platonik olarak burada şu anda uyumlandığım kişilerin aile hayatlarında da e, çok pozitif, çok olumlu gelişmeler var. Aile bağlarının da güçlü olduğu, e, birbirine daha çok e, sevgi alışverişinin olduğu bir dönem olacak. İşsel konularda e, hayatın temposunda biraz yorulduğunuzu hissedebilirsiniz. Zaman zaman e, çok yüksek enerji sizi yorup e, duygusallaşıp kendi içinizde bir duygusal çatışma da yaşayabilirsiniz. Ama inancınızı kaybetmeyin çünkü zaten bu inanç kendi, sizin içinizde de olacak. Kesinlikle gerçek istediğiniz aşka bir şekilde kavuşma potansiyeli platonikler için Ekim ayında şu an beni dinleyen kişilerle uyumlandığım kişilerin e, çoğunluğu için mümkün görünüyor. Evet, mücadele kartı burada da çıktı. Evet, birleşme isteği, duygusal bu karmaşanın bitmesi ve zafer kartı geldi sevgili platonikler için. E, azminizin karşılığını bu ay içerisinde alma potansiyeliniz, imkanınız çok yüksek. Ve inanın e, sistem de sizin için çok fazla olanak sağlayacak bu noktada. Evet, kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Bazen bir yol ayrımı çıkabilir. Yani vaz mı geçsem acaba diye düşündüğünüz zamanlar olabilir ama ektiğiniz tohumların yeşerdiğini göreceksiniz ve bu sizi bu yoldan döndürmeyecek. Çok güzel çıktı. Bu zamana kadar kendisine belki de e, göstermediğiniz duygularınızı göstereceksiniz. Maskeler iniyor. Biraz kurnazca olacak bu. Böyle çok net, hani bir şey itiraf boyutunda değil ama hani stratejik olarak e, bir şeyler belirleyeceksiniz ve öyle yol kat edeceksiniz bu ay demiştim ya. Evet, biraz maskeli, biraz indirerek, e, güzel bir denge sağlayarak bir şekilde e, bu aranızdaki e, uzaklığı kapatma arzusunda olacaksınız. Bu arada e, bu işin olmazlığına dair veya e, işte herhangi bir şekilde etrafınızdan sıkıntılı e, şeyler duyabilirsiniz. Bunlar sizi yıldırmasın. Ben onun üzerine şimdi bir iki kart daha seçmek istiyorum. Yani işte aslında o şununla beraber şu şöyle gibi falan. E, bu tarz böyle e, manipüle edici, sizi caydırıcı şeyler de duyabilirsiniz. Şimdi bunun gerçekliğiyle ilgili bir kart daha çekmek istiyorum. Yani bu sizi duygusal olarak bakın burada e, sanki dağıtacak gibi gösteriyor ama Evet, sizi bu bir kararsızlığa itecek görünüyor. Duygusal dalgalanmalar yaşayacaksınız. Ama Venüs kartı geldi. Biliyorsunuz Venüs e, terazilerin annesidir diyeyim artık. Onu yönlendirici, onu iyileştirici özelliği vardır Venüs'ün. Ve dolayısıyla e, Venüs sizinle, yani Ekim ayında terazi burcu etkisiyle beraber e, kesinlikle bir iyileşme. Kendinizle barışıyorsunuz ve bu korkulardan, dedikoduların, dedikoduların etkisi altında yaşadığınız olumsuzluklardan da tamamen kurtuluyorsunuz. Evet, şu ana kadar biz neyi anladık, neyi gördük? Olası e, durumlar bunlarmış. Yani Ekim ayı içerisinde platoniklerin arzu ettiği ilişkilere başlama, bir tohum atma, yakınlaşma, e, bir şekilde ona ulaşma potansiyelleri çok yüksek çıktı. Bu bir döngüymüş sanki. E, kahvemden bir yudum almak istiyorum izninizle. Evet, siz neredeyse e, bu işten ümidi kesmek üzereymişsiniz. Yani büyük bir çoğunluk için söyleyeyim. En azından ümidi kesmek üzere olanlar için. Yani yok ben bu işi olduramayacağım, bir şekilde olmayacak deyip de e, kendi kendini kapatanlar için, e, mücadeleden vazgeçenler için söyleyeyim. Bırakmayın mücadeleyi. <coughs> Ekim ayı bunun için sizler için çok e, yapıcı ve bereketli bir ay olacak. Gerçekten kendini içinizdeki gücü hissedin ve son bir hamle, hani son vuruş gibisine bence bu atılımda bulunun diyorum. Çünkü e, içinizde yaşadığınız bu kötü duyguların sonlanması var ve yeniden canlanmanız, e, neşeye kavuşmanız var. Bir de şöyle bazıları için de şöyle bir durum var. Sizin çekingen olduğunuz, kendinizi geri tuttuğunuz, burada bir kılıç kraliçesi çıktı. Hani kılıç kraliçesinin e, duruşu bellidir zaten. Soğuktur, çok adım atamaz. Her şey daha çok içinde yaşar. Karşı tarafı buz gibi görünür. Eğer böyle bir pozisyonda olanlarınız varsa e, belki aklınızdaki kişi de e, aslında sizinle ilgili aynı şeyleri düşünüyor olabilir. Bakın burada bir kupa prensi çıktı. Belki de siz e, bir adım attığınızda belki de o e, kopacak. Aranızda bu potansiyeli olan bir grup da var.
Evet, şimdi meleklerden Ekim ayına dair sizin için kart seçmek istiyorum. Melek mesajlarımızı alalım. Sevgili melekler, beni dinleyen, beni izleyen, platonik şekilde içinde sevgi besleyen kişiler için Ekim ayı için olası durumlarda senin tavsiyelerin, önerilerin, öngörülerin bize kılavuzluk noktasında neler söyleyebilirsin? Altı tane kart seçmek istedim. İkisini zaten kartlar attı kendisini. Evet. Meleklerimiz bize diyor ki, geçmişi bırakın, bu durum sizi geliştirecek, zaman bütün yaraları sarar. İlk mesajı bu. Kalbinizi dinleyin, yuva ve aile sevgisi, sağlam psişik bilgiler. Bütün hepsini okuyayım, sonra bunları yorumlayalım biraz. Kendinizi sizi alıkoyan şeylerden kurtarın. Toksinlerden arınma ihtiyacı, özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygılar var dedi. Hayat çok güzel, olumlu düşünmenin gücüyle hayatınızı zenginleştirin, ilham verici bir başarı dedi. Tebrikler, harika bir iş çıkarttınız. Bir sonraki projeye geçme zamanı, ödül, burs veya terfi dedi sizin için. Ve en son diyor ki daha iyi bir yol var. Düşünmek ve durumun iç yüzünü kavramak için ara verin. Farklı olmayı göze alın. Evet, ben ee, bir özet geçeyim isterseniz. Geçmişte hani demiştim ya size, geçmişte bazı olumsuz şeyler yaşadıysanız bunların etkisiyle şu an daha ürkek, daha cesaretsiz bir pozisyondaysanız, ruh haliniz böyleyse geçmişi artık bırakın. Ölüm kartı da çıkmıştı zaten. Artık geçmiş geçmişte kaldı. Oranın etkilerini yaşamayın. Zaman tam da şu zaman kalbinizin sesini dinleyin ve ee, biraz evrenden gelen mesajları almaya, görmeye çalışın dedi. Ki, e, ki sizi alıkoyan, e, bir şekilde özgüven konusunda kendinizi eksik hissettiren durumlardan bir ayrılın dedi. E, güneş kartı gelin bakın, içinizdeki gücü hissedin, cesur olun dedi. Ve bu cesaret size zaten bir büyük güzel bir şey kazandıracak, amacınıza ulaşacaksınız dedi.
Ve hatta dedi ki lütfen siz içinizden nasıl geliyorsa öyle hareket edin. Kalıplar, e, işte etrafın neyi uygun görüp neyi görmediği, sizinle ilgili dışarıdan e, söyledikleri veya onunla ilgili duyduğunuz şey, bunların hiçbirisini lütfen kale almayın. Kendi özgüveninizi toparlayıp kendi iç e, bilinç altınızdaki korkulardan arınarak, kalbinizin sesini dinleyerek, e, ilahi sistemin size gösterdiği işaretlerle beraber gücünüzü toplayın ve bu uğurda hareket edin dedi. Siz kararlı olursanız, siz güçlü olursanız, siz özgüvenli olursanız başarmamanız için hiçbir sebep yok dedi bize. Sevgili kartlarım. Evet. Ee, benimle enerjilerinizi paylaştığınız, zamanınızı paylaştığınız için teşekkür ediyorum size. Kartlarıma da teşekkür ediyorum. Ee, karşınıza çıkan bütün engeller, özellikle platonikler sizin için söylüyorum. Hayatınızdan bir kuş tüyü gibi kolayca ve hafifçe, hafifçe gelsin geçsin. İnşallah e, yüreğinizin sesine kulak verin ve e, ona ulaşın diyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.